Benim oğlum mama yiyor dedesine babasına. Meryem'le Aylin'in dedesiyim, onun da babasıyım ben. Ya benim çocuğum sekiz ay çekti, gitti, geldi. Nar yiyik, ekmek yiyik, yemek yiyik, masada beraber. İşte böyle bizim işlerimiz insan gibi insan olmak. İnsanlara nasihat etmek, nasihat. İnsanlar artık azdılar, hayvan kılığına girdiler. Hayvanlar da insan kılığına girdiler. İnsanlara ders veriyorlar. Biz işte böyle ders veriyoruz insanlara. Allah Allah deyip de milleti dolandırmayacaksın. Kimselere kötülük düşünmeyeceksin, iftira etmeyeceksin. Cenab-ı Allah'ı andığın zaman dakika, saniye demeyeceksin. Her zaman anacaksın. Benim kuşum da anlatıyor değil mi oğlum benim? Ne güzel değil mi lan? Bravo sana. Aferin benim oğluma. Allah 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 de. Hadi bakayım. La ilahe illallah de. Allah Muhammed Resulullah de. İnsanlar unuttular. Allah'ı da unuttular. Peygamberi de unuttular. Paraya taptılar. Para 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 diye parçalanıp gidecekler bir gün ama ne zaman? Depremler geliyor, eksilmiyor. Deprem eksilmezse bu ülkenin başında bir bela dönüyor. Döndüğü kadar da dönsün bakalım nereye kadar gidecek. Daha dün, evvelki gün burada Silifke'de, Antalya'da depremler oldu. Bunlar boşu boşuna olmuyor. Felaketler boşuna dünyaya gelmiyor. Allah'ın sopası yok ki sopa. Bak sopası olmadığı gibi benim bu çocuğum sekiz ay ne demek sekiz ay değil mi oğlum? Değil mi? Mama güzel değil mi lan? Allah Allah de. Hadi oraya git de bir de su iç de. Hadi oradan git de bir su iç. Bak orada su var. Hadi orada su var. Hadi git su iç. Gitmeyecek mi? Daha ye ye devam et. Devam et. Hadi bakalım. Ya işte böyle. Hayvan her şeyi anlıyor da insanlara bir şey anlatamıyorsun. Anlattığın zaman deli diyorlar, deli. Deliyle veliyi bilmezler. Veli nedir, deli nedir? Deli sağı solu kırar, veli dediğin kalp gözüyle Allah'la konuşur. Haydi oğlum benim orada bak orada su var ha. Bak orada su var. Susandıysa git. Haydi. Haydi oğlum. Haydi o zaman. Hadi evine gitti, evine gitti.
Necdet abi veda konuşmasını da yap, kapatalım.
Sevgili e, izleyicilerim, sizlere bu videoyu çektim. İnsanlık namına gönderiyorum. Gerekli şeyleri izleyin. Teşekkür ederim hepinize.